Buradayım seni soytarı. Ih, şelalenin tepesine kadar yarışabiliriz. Sonra da fıçıya girip üstünden atlayabiliriz.
Iıı!
Tarihi bir konuyla nasıl alay edersin sen? Ih! Sana centilmenlik hakkında bir iki şey öğreteceğim.
Eh, bunun için hiç zamanım yok.
Ha, güzel.
<laughs> Sanki o kadar kolay olacaktı. Tuzağımın içine düşüverdin. Mekanoidler saldırın.
Birebir için çok fazla. Ha! Red'in etrafını sardınız. Gelin bakalım. Kazanacağım başka bir oyun var. Ha! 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 Ha!
Ne yapıyorsunuz mekanoidler? Saldırın!
Ha! Ha!
Ah, bu ne cüret! Böyle güzel makinelere zarar verdiğine pişman olacaksın.
Ha! Ha!
Bu kadarı yeter. Buna pişman olacaksın. Ne? Affedersin. Beni dinliyor olman lazım.
Ben sanırım hidro makineleri bulduk.
Hey!
Ayrıca Aristokarga da galiba yine onun için çalışıyor.
Çekil seni uçan sersem.
Merhaba.
Ve a, bekle, ben o sen misin?
Evet, muhteşem olmuşum değil mi?
Ee, her neyse, biz makineleri nasıl parçalayacağımızı düşünürken onun dikkatini dağıt.
Red harika olduğunu düşünüyor. Oo.
Ben, sen dinliyor musun? Odaklanmalısın ki biz de... Aa!
Sağ ol Aristo kanka. Ne? Hey!
<laughs> Kıymetli çağrı cihazını aldım.
Onu geri ver. Ah! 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 Ah!
<laughs> Yüksek skorunu mahvediyorum. <laughs> Tüh, tekrar kaybettim.
Onu geri ver.
Ne? Hemen in üzerimden. Makinem ikimizi de çekemez.
Telefonumu geri ver.
Sana bırak dedim.
Ah!
<laughs> Ben kazandım.
Ah! Ah!
Yine mi Kevin? Bir beyefendiye hiç yakışmayan ne bozuk bir dil. Onu yola getirmeliyim.
Kevin, hayır! Ona cevap atma! Ah!
<laughs> Seni küçük yumurcak.
Ah! Ne kadar bozuk bir dil. Bu taşınabilir makineler beyninizi çürütüyor. Vay be, tamam büyük anne. Büyük annemi red mesaj atmadı ki. Kevin, sen benim ne kadar muhteşem olduğumu bilip bunu kıskanan depresif bir şapşalsın. Ve de kirli eski çoraplar gibi kokuyorsun. Ve gönder.
Seni huysuz çocuk. Ebedi ve mutlak sonun için hazır ol... Ha? Yine mi?
Ben Aristokarga makineleri nasıl kapatacağımızı anlatmaya çalışıyormuş.
Ne? Aristo karga mı? Onu gözüm görmesin.
Neyse, büyük babam hala makineleri dağıtmak üstünde çalışıyor. Sen onu meşgul tut ben. Ben!
Aa, anladım Gwen. Sen onları oyala. Ne yaptığımı sanıyorsun?
Kevin'i dövüşte yenmeye çalıştığını.
Aa, hayır, planladığımız gibi onu oyalamaya çalışıyorum. Aslında şu an önümde.
Ben!
Şimdi konuşamam. Gitmeliyim. Hoşça kal. <laughs>
<laughs> Bak artık peşinden koşturan kim?
Aa, neler oluyor?
Aa, söylemiştim. Fıçıda şelaleden atlıyoruz. Hiç dinlemiyorsun.
Aa, fıçıyı nereden buldun? Aa, eski zaman yarışmaları için uygun ve ücretsiz fıçılar. Aa, tamam, ah, bu işe yarar. Ah! <laughs> Evet, bekle sen Kevin, seni fena yeneceğim.
Ben geri döndük.
Güzel Gwen.
Ben çabuk oradan çıkman lazım. O makineleri yok ettik.
Ha müthiş, sağ olun çocuklar. Artık Kevin'in skorunu geçmeye odaklanabilirim.
Ben o oyunu bırak ve çık oradan. Şelaleden aşağı düşeceksin.
Ah, bu kötü bir fikirdi. Aristo karga, beni önemsiyorsun.
Ah!
Aristo karga!
Ah, ne iyi bir insan.